Ya kardeşlerimize e, var gücümle bağırıyorum.
Seyircimiz mesaj atmış.
Bakın e, Filistin'le ilgili e, gösteri yapan kardeşlerimiz e, ısrarla Türk İslam Birliği'nin üstünde dursunlar. Yani bunun kurtuluşu budur. E, açık açık söylüyorum. Türk İslam Birliği'nin dışında Filistin'in kurtuluşu olmaz. Türk İslam Birliği oluştuğunda Filistin sorunu o gün biter. Böyle bir konu olmaz. Kimse Müslüman kanı dökemez. Kimse cesaret edemez öyle olduğunda. Anarşi, terör o gün biter. Yani tek çözümü, ana çözümü görmezden gelmek olmaz. Bu Allah'ın gücüne gider. Allah Müslümanların birlik olmasını istiyor. Bizim milletimiz, Türk milleti bu konuda öncü. Türkiye'nin öncülüğünde Türk devletlerinin desteklediği büyük bir Türk İslam Birliği'ni hemen oluşturalım. Bunun önünde bir engel yok. Çünkü bu bir sevgi, barış ve kardeşlik birliği. Bu e, diğer devletleri, diğer insanları da e, değerli gören, onlara saygı duyan bir sistem. Ve biz İsrail'deki Musevileri kurtarmak istiyoruz. Onlar da bu belanın içine sokuluyorlar. Onları da e, İsrail'deki ateist siyonistler mahvediyor, eziyor. Onlar da çile içerisinde, onlar da rahatsızlar. Azerbaycan, Gürcistan, Ermenistan, İsrail hepsi Türk İslam Birliği'nin içerisinde olacaklardır. Kardeşçe ve dostça yaşayacağız. Bunun gecikmesi doğru değil. Allah bizim birlik ve beraberlik içinde olmamızı istiyor. Müslümanlıkta birlik ve beraber olma vardır. Bunun gecikmesinin bir açıklaması olmaz. Bunu Allah'a biz anlatamayız ahirette. Allah e, Müslümanların birlikte beraber olmasını açık açık Kur'an'da belirtiyor. Türk İslam Birliği'nin gecikmesi demek bu zulmün, bu acının, bu ızdırabın devam etmesi demektir. Hem ekonomik yönden, hem sosyal yönden, her yönden ızdırap çekeriz aksinde. Bunu herkes dillendirsin, gündeme getirsin. Çok acele edelim bu konuda.